Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Mahmut kardeşimin yanına geldik. Bulamadık tabi, ar- aramadık telefonda, dedik bir sürpriz yapalım. Kurt kafayı Nazlı'yı, diğer akbaş yavruları gördük. Kontrol ettik. Şuradan dönüyoruz. Hemen Mahmut'un ilerisinde böğürtlen görmüş Fazlıcan. Böğürtlen topluyor samimi. Ben de herkese bir merhaba diyeyim dedim. Yerli bizim Türk çoban köpeklerini sadece e, çok özel kılan sadece bunların iş gücünün en üst seviye olması değil. İş gücü dünyada emsalsiz. Diğer e, çoban köpeklerine çok çok kat kat misli misli fark atıyorlar. Kusursuz bir iş çalış, çalışma e, iş güçleri var. Sürüde, sürü köpeği olarak büyük baş ve küçük baş hepsinde en üst seviye icraat gösteriyorlar, iş yapıyorlar. Ama sadece bunu, bunları sadece bu özel, özel kılmıyor. Bunlar bizim için e, ayrı bir özelliği de geçmişten günümüze gelen paha biçe, biçilemeyecek bir miras, bir değer, bir kültür. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ee, tabi bizim atalarımızdan bugüne kadar yansıyan, bugüne kadar gelebilen ve kesinlikle korunması için çok uğraş göstermeye çalış, çalışılması gereken çok özel bir miras. Burada demek istediğim şu, bu özel mirasları kendi alanının dışında farklı köpek ırklarıyla kıyaslamak, farklı genetiği bozuk, insan eli değmiş köpeklerle aynı kareye sokmak çok büyük bir hata. Bunları yansıtmak da çok büyük bir hata bu şekilde. E, dilim el vermiyor ama bugün görüştüğüm bir Rize'den kardeşimle aynı bunu dedim. E, bu köpekler, insanlar artık e, artık kendilerini durduramıyor. Bu köpekleri artık yani sadece e, nasıl diyeyim, yani şaklaban gibi göstermeye çalışan ama bunu sadece belli bir kitlenin görebildiği bazı bünyeler var. Kıyaslamalar var. Diğer ırk bile diyemeyeceğimiz, ben, yani ben yerli olmayan hiçbir köpeğe çok e, çok fazla sıcak bakmadığımı herkes biliyor. Yani ırk olarak yerli diyemeyece-, demediğimiz insan elinin değdiği köpeklerle kıyaslama, bir yan yana getirme durumu söz konusu. Çok büyük bir hata, çok büyük bir Bir gitti. Çok büyük bir yanlış. İnşallah belli bir kitlelerin bu yanlıştan döndüğünü hep beraber görürüz. Ee, bu köpekler sadece popüler olmak için kullanılan, kullanılır hale gelmemesini düşünüyoruz, olmamasını düşünüyoruz. Bu köpekler sadece e, görsel olarak e, her, her kitlenin böyle aha şu da böyle olmuş, bu da böyle olmuş diyerek prim yapmasına ihtiyacı yok bu köpeklerin. Ama biz bu köpekleri değerinden daha küçük hale getirmeye başladık. İnsanlar inşallah insanlar bu hatalarının farkına varırlar ve bu yanlışlarından dönerler. Ee, onun için benim gibi düşünen yüzlerce, binlerce arkadaşım olduğunu düşünüyorum ve ben de onların sesi olarak sizlere böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Ne, her şey yerli ırklar için, her şey kangallar için, her şey akbaşlar için, her şey bizim yerli Karadeniz köpekleri, her yerli çoban köpekleri için diyerek yola düzgün şekilde şov yapmadan köpeklerin, köpeklerimizi yerli mirasları alanın dışında, kendi alanlarının dışında şov yaptırmadan, göstermeden devam, e, devam et, edeceğiz. Allah hepimize güç kuvvet verdiği sürece ilerleyeceğiz. Onun için hepinizden isteğim biraz daha hassas düşünmemiz gerekiyor. Biraz daha bu ırkların kültürel miras olduklarını unutmamamız gerektiğini söylüyorum. Bu ırkların yüzyıllar önce nasıl bizim topraklarda doğal olarak var olmuşsa günümüzde de var olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu köpekleri, bu miraslarımızı kullanarak genetiği ne olduğu belli olmayan köpeklere prim yaptırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bize verdiğiniz değerden dolayı ayrıca hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki belli bir kitle var. İyi ki şov istemeyen, gerçekleri, realiteyi e, görmek isteyen bir kitle var. İyi ki siz varsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Verdiğiniz yerli çoban köpeklerine verdiğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı selamlar, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.